Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tarifimiz var. Bizim yöremize ait. Sini tarifi yapacak arkadaşlar. Baklava gibi ama şerbetsiz bir tatlı bu. Şimdi malzemelerimiz burada. Şöyle hemen üç adet yumurtamızı döktük. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz var. Önce ikisini güzelce bir karıştıralım. Yoğurdumuz biraz sulu değil, katı. İçine bütün bütün kalmasın arkadaşlar. Şimdi burada bir su bardağı da sıvı yağımız var. Onu da hemen ölçerek döktüm. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Şöyle bir, bir de şöyle yarım. Bunu da kenara alalım. Şöyle bir çay bardağı tahinimiz var. iki yemek kaşığı sirkemiz. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu unumuzla beraber karıştıracağım. Şimdi hemen şu kenardakileri masamdan boşaltım. Burada sekiz su bardağı unumuz var arkadaşlar. Unumuz ne kadar gidecek? Bakacak. Hepsini dökmeden birazını ayıralım. Şöyle tuzumuzu da ilave ettik. Unutmadan hamurumuzu şimdi güzelce yoğuralım. Yoğurmak ama biraz hamurum sanki şey olacak. Az mı gelecek? Yok, pek de dolu değil arkadaşlar, yeterli. Büyük leğenimi getirmemiştim alır diye. Hamurumu şöyle çok güzel bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Hemen masamızın üzerine alıp yumaklarını tutacağım. Ben iç harcımı hazırlayana kadar yumağımız alışsın, açmam kolay olsun, dinlensin.
Çok küçük almayacağım yumaklarımı. Hamuru büyük açabildiğim için. Eğer siz aynı tarifi yaparsanız yumaklarınızı küçük de tutabilirsiniz. Şu şekil portakal büyüklüğünde değil de mandalina portakalın ortası diyelim. Çünkü portakal bundan büyük. Mandalina küçük. Böyle bir boyut aldık. Şöyle on yedi tane yumağımız çıktı arkadaşlar. Hemen yoğurdum kabıma unlayarak üst üste dizeceğim. O çabuk alışır. Şöyle hafiften un serpiştirelim üzerine yapışmasın birbirine. Üzerlerini örtüp dinlendirelim. Şu şekil. Hamurumuz dinlenirken şöyle iç harcımızı yapalım. Burada arkadaşlar sekiz yüz gram fıstığımız var. bir kilodan az bir şey eksik. Şimdi bunu robottan geçirecek. İnceltecek. Şöyle üç tane de bu bisküviden bisküvimiz var. Bunlar da aynı robottan geçirecek. İç harcımız bu bizim koyun. Ceviz katmıyor. Sadece fıstık ve kurabiye. Şimdi gürültü yapmadan arkadaşlar ben bunları robottan geçirip küçük küçük kıyacağım. Şöyle arkadaşlar fıstıklarımızı ezdik. Şimdi sırada kurabiyelerimiz var. Bir paket daha kurabiyemizden ezin. Şöyle güzelce birbirine karıştıracak. Ondan sonra yağın içinde güzelce kavuracak bunları. Şimdi arkadaşlar bunun içine iki buçuk su bardağı sıvı yağımızı koyduk. Şöyle malzemelerimi döküp güzelce kavuracağım. Aslında önceden fıstığı da kavurabilirsiniz ama ikisi de kavrulduğunda bir şey olmuyor arkadaşlar. Zaten fıstığımız kavrulmuş, çiğ fıstık değil. Onun için ikisini ben karıştırdım. Şöyle bir taşım karıştırıp hemen altını kapatacağım. Fazla kavurmayacağım. Yağsını bir anda e, şey kattığımız için aldım ama şöyle top top. Şimdi ısındıkça o yağsını salacak. Çok da yağlı yapmayacağım iç harcımı. Şimdi yağsı az demeyin arkadaşlar. Yağ altta. Şöyle karıştırdıkça o her tarafına dağılacak.
İç harcımız şöyle çok güzel bir şekilde kavruldu arkadaşlar. Altını kapattım. Soğuduktan sonra bunun içine toz şeker dökecek. Ama soğuması lazım önce. Şöyle altta yanmasın diye bu taraftaki göze aldım. Küçük göze. Altı soğuk olsun. Şöyle karıştırdım. Yani kokusu olmasın arkadaşlar. Beklediğinde de sıcağıyla kızarıyor. O yüzden sürekli şöyle karıştıralım. Tavamızın şişi sıcaklığı geçene kadar. Sinimizi yapıyor arkadaşlar ama biz akşama kaldık. <laughs> Yemek faslı girdi ortaya. Hamurumuza biraz alışsın dedik nazikle. Şimdi ortalığımızı toparladık. Sinimize başladık yapmaya.
Bizim köyün sinisi.
Evet, tahinli olduğu için hamuru biraz yumuşak. Onun için çok hızlı hızlı açmayacağım. Şöyle güzel olsun.
Bugün bir Çorum'a gittik geldik. Oradaki takipçileriyle karşılaştı annem.
Aynen, hastanede arkadaşlar, hastane.
Anne anne bak.
Şey, evet. Ee, Gül abla diyor. Sağ olsun, o da beni oradan takip ediyor. O da nerede bir yerde çalışıyormuş. Ha, okulda çalışıyormuş. Buradan ona da selam olsun. Seni diyor gördüm diyor. Anam aynı Gül abla hiç değişti değil dedim diyor.
Değil mi?
Geliyor.
<laughs> Yanıma geldi, sen Gül'ün ev hayatı mısın?
Ben yapabilsem ya.
Ben de benim dedim.
Buraya gidelim.
Ondan sonra öyle konuştuk bayağı bir nazik sıra alırken.
Sen anneni tut. Ben de gitmek istiyorum. Bakayım buraya.
Bugün hastane işimiz vardı.
Babam yok.
Onları hallettik.
Evet.
Ayın yirmi birinde mi Nazik?
İyi bir şey baktım.
yirmi birinde.
Ultrason randevusu aldık yirmi birine. yirmi birine tekrardan gideceğim.
Lopla, çupla, sana ya.
Artık elli yaşlı oldu mu altı ayda bir kontrol arkadaşlar.
Baba,
Aynen.
Zıpla, zıpla.
Artık yaşlandık.
Anne bak.
O tahinli de olsa
Aa, ben ben alırım bunu da.
Sessiz olacaktım Ilgaz.
Ben alırım.
hamurumuz pek güzel açılıyor.
Tahin?
İçine tahin kattım hamuruna.
Ha.
Bizim koyu sinisinin özelliği tahinli.
Anne, anne büyük olmuş.
Sessiz olacaktım ya Ilgaz.
Anne büyük.
Hadi sen Ramazan dayının yanına git hadi paşam.
Anne, oha büyük yaptım annene.
Hamuru büyük açtım diyor.
Çok astım.
Çok açtın değil mi anneannem?
Evet.
Evet, çok büyük açtım diyor.
Sini yapıyor.
Sen çok yaptın büyük, o zaman çok astın.
Tamam, sessiz ol.
Baba.
Arkadaşlar baklava gibi ama şey şerbetsiz tatlı.
Ana bak kafayı mı?
Bizim köy önceden gelinlerine bunları sinirlerine yapıp büyük büyük sinirlerde kafalarının üzerine koyup üzerine bir şalvarlık, bir yemeni, bir çorap. Kız evine öyle giderlerdi oğlan tarafından. Şimdi mesela incecik oldu. Bakın aynı baklava hamuru gibi. Tepsimizi alalım.
Bu.
Ha, biz ne yapmadık Nazik?
Ne?
Bıçak almadık. Bunu neyle keseceğiz?
He.
<laughs>
Anne ben.
Şimdi arkadaşlar ilk açtığım hamurumu şöyle birinci katını serdim. Ortasına şu şekil, çok değil yağ fırçamızın ucuyla serpiştirdim.
Anne, anne. Anne.
Biraz yanıma gelecek, kendini gösterecek herhalde.
Sini sini.
Büyük siniler, bunun adı da siniye gelişi, büyük siniler de yaparlarmış eskiden.
Bu da da, bu da da, bu da da.
Evet. Sessiz ol.
Bak bir hamurumuzdan mesela iki kat çıktı.
Tek sinin.
Bunu da şöyle ortasına serdim.
Normal baklava gibi ya. İçi değişik sadece sanki.
Aynen iç harcını zaten şey yaptım. E, gündüz çektim.
Değil.
Bisküvi. Sonra fıstık. Onları yağda kavurdum güzelce.
Bir yandan da video çekiyoruz. Bir yandan da Instagram'a bir birazcık canlı yayın açtım. Annem nereye bakacağını şaşırıyor.
Aynen. Şeyde oruçlarda çok istemiştim arkadaşlar. Gül abla sen de yapsın koyun şeyini diye. Sinisini.
Yapma. Öyle yapma.
Benim misafirim geliyor yarın. Dünürlerimiz geliyor. Ben de onlara, onlar da tabii bizim köylü olduğu için tatmaları için biz de beraber yerik diyerek şöyle sinimizi yapıyorum.
Baklava hamuru gönderemiyoruz.
Anne ben buradan çıkıyorum aslında.
Evet onu
Baklavayı zor, zor gönderiyoruz arkadaşlar.
Buradan çıkıyorum.
Kargocular almıyor yiyecek içeceği. Yani pişmiş falan kabul etmiyorlar.
Anne!
Bir tane kargocu kabul ediyorlar.
Anne dükkana çıktım.
Nazik şunu arkana koydum.
Anne ben abanın gönlüm çıktım.
Şimdi
Gönlüm çıktım.
baklava hamurunu şeyde de çok yazdılar da bana oruçta.
Ha? Nasıl çıkayım ben ya? Buradan nasıl çıkayım? Ben bu sizi sizi diyorum.
Video açmadan önce dedi ki git dayının yanına, ben dedi sessiz olacağım dedi.
Ama anne burada baktı anne.
Ama sen çok konuşuyorsun, arkadaşlarımız diyorlar ki biz hiçbir şey anlamıyoruz Ilgaz'dan diyorlar. Bizi dinlesinler, tamam mı? Biraz az konuş da.
Tamam ben buraya bakacağım.
Tamam, hemen laf dinler.
Aleykümselam. Şanlıurfa'ya selam.
Anam, karnım aç diyoruz. Hemen şöyle tekrardan üzerine fırçamızın ucuyla kenardan kestiklerimizde şöyle olmayan yerlere arkadaşlar, kenardaki boşluklara. Mesela bunu da buraya seriyorsam bir dahakine şu uca sereceğim. Bir dahakine ortaya derken hamurumuzun kalınlığı aynı olacak.
İçini koyacak mısın şimdi?
Cevizini daha üç bez oldu. Bir tane daha koyma öyle.
He tamam.
dört, dört yine aynı baklava gibi dört alta dört ortaya dört üstte iki kat koyacağım şeyini.
Hmm, tamam.
İç harcını, tamam mı? Evet arkadaşlar, Nazik gitti. O duramadı. Tekrardan biz Ramazan'a başladık.
Şimdi şu son hamurumuzu da serip, yani dört tanesini altına sermiş olacak şimdi. Ondan sonra orta katımıza iç harcımızı koyacağız. İç harcımızı soyunca şeker atacağım demiştim arkadaşlar. Şekeri yanıma getirdim. Ondan sonra onu da göstereyim. Hiçbir detayını kaçırmadan. Bakın tahini de olsa hamur kaymak gibi çok güzel açılıyor. Şekerimi şöyle kenara alalım. Yoksa oklavamıza değecek. Vallahi hamurumuzu arkadaşlar eğer ben açamıyorum derseniz dinlendirin. Bakın çok kolay bir şekilde insan hiç yormadan çok kolay bir şekilde açılıyor. Ben de bayağı bir dinlendirdim. Naziren her işimizi hak ettik. Şöyle unun varsa da dökülsün. Kapat bir buçuk. Evet, gayet güzel oldu. İncecik baklava hamuru gibi açıldı. Sirimizin hamuru. Şimdi arkadaşlar bunu serim. Ondan sonra şöyle. Bakın şu altını göster Ramazan. Her kat arasına da iki kat arasına bir yağımızı koyuyor. Baklava hamuru gibi sonradan yağ dökmeyecek. Bu arasına kattığımız yağ ile kalacak. Şimdi mesela bu katına koymadım arkadaşlar. Demin de öyle yaptırdım. Şöyle yağımızı alalım. Şu katına. Zaten pişerken dilimleyeceğimiz için her tarafına gidecek bu yağlar. Kat kat çok güzel bir şekilde olacak. Hemen yine şu kenardan şöyle keselim. Bunu da ortasına serelim. Deminkileri kenara sermiştik. Şöyle. Şu kenardakileri de köşelere koyalım. Köşelere bazen değmiyor hamurumuz.
Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Ramazan şu iç harcımızı ver annem bir. Heh. Şunu şöyle çekip şekerini dökeceğimi de göstereyim. Şekerimizi de şöyle göz kararı hiç dökmedim. Gördüğünüz gibi şeyimiz de pek güzel, rengi falan çok güzel oldu. Biz köyde geçen sene mi, iki sene önce bir yaptık annemle kulağı çınlayacağıyla. Ondan sonra hatta yengemgille beraber yaptırdık. Üç eve yaptırdık. İlk önce bizim sinileri yaptık. Şey koymayı unutmuşuk biz. İçerisine şeker unutmuştuk. Bizimkiler şekersiz olduydu. Sonra aklımıza geldi. Sonra yengemgillik şekerli olduydu. Evet, gayet güzel. Yeterli, fazla da katmayacağım. Şeker de güzel oldu. İç harcımız da pek güzel oldu. Hı. Şimdi tatlımızı alalım. Şöyle kaşık kaşık kalın olacak bu. Elimizle hemen düzeltelim. Uğraşmadan her şeyin pratiğine gidelim arkadaşlar. Ellerimiz zaten temiz. Her yere vuruyorum ben elimi, bakın. Heh. İç harcımız böyle. Bunu bundan bir kat daha yapacağım. Şimdi dört tane hamurumuzu altına serdim. Üstüne harcımızı koyduk. Şimdi tekrardan dört tanesini de yine bunun üzerine tekrardan harç koyacağım. Onu göstermeyeceğim. En son dilimleyeceğimi göstereceğim artık. Zaten bu dördüncü katta hep gösterdim hepsini arkadaşlar. Bunu şimdi kenara alın. Dört tane hamurumu da açıp üstüne koyacağım. Şöyle son katımı da koydum arkadaşlar. Kenarlarını büktüm iç harcın dökülmesin diye. Şimdi bizim koyun sinisinin dilimleri <clears throat> baklava dilimi gibi değil. Şöyle şöyle keseceğim. Şu şekil. Şöyle bir karelleyeyim arkadaşlar. Heh. Böyle büyük oluyor dilimlerimiz. Şimdi yine şöyle tekrardan yine kare şekilde Ben bunu hemen gösterdim ki öbürünü yapana kadar bu pişsin. Bekletmeyeceğim hiç hamurumuzu böyle. Anam şu kenaracık yine şili kestim arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Benim el ayarım da böyle. Ha şöyle düzeltin bari biraz. Uçları gitgide içine doğru gitmiş. Hı. Şeyimizi, yağımızı fazla dökmeyeceğim. Şöyle üzerine yine gezdireceğim. Her ara katlarına döktüğümüz için üzerinde kızarsın diyerek şu şekilde yüz yetmiş derecede pişirelim arkadaşlar. Yeterli. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sinim pişti. Bunu da yaptım, yağladım. Şimdi sıcağıyla daha yeni çıktı. Hemen sıcağıyla şöyle toz şekerimizi üzerine gezdirelim arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Sıcağıyla dökecek ki üzerinde kalacak. Yoksa buradan sonra dökülür. Şöyle az bir şey daha döküm şunların üzerine. Şimdi şöyle hemen ikinci tepsimize sürelim. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.